Selamünaleyküm, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir modelle geldim. Şöyle desenli mürdüm rengi yazmamın üzerine çıtı pıtı güzel bir model yapacağım. Şu görmüş olduğunuz ipleri kullanarak yapacağım. İçindeki renkleri hepsini hemen hemen kullandım. Sarı, turkuaz, kırmızı, mürdüm ve yeşil. Bu renklerle çıtı pıtı zarif güzel bir model çıkaracağım. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu arada Ramazan'a girdiğimizden beri hiç video çekmedim. Bugün orucun 7. günü. Bir güzel modelimi daha önce ayarlamıştım çekmek için ama fırsat bulamadım. Allah bu arada hepinizin orucunu kabul etsin. Okunan Kur'anlar, kılınan teravihler, Rabbim hepsinin sevabından hepimize versin inşallah. Elimizden geldiğince ibadetlerimizi yapmaya çalışıyoruz inşallah. Rabbim hepinizin yaptığı ibadetleri ve duaları kabul etsin inşallah. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Şurada köşeden başlıyorum. İpimi buraya önce bir sabitlemek istiyorum. Altını yeşille yapıyorum. Şöyle göstereyim. Zürafasını daha önceden çekmiştim. Zürafanın üzerine modelimi başlıyorum. Şuraya bir zürafa yaptım. Zürafama geri dönüyorum. Bunun üzerine iki tane pırpır yapıyorum. Arkadaşlar eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretini de aktif hale getirirseniz eğer videolarımda anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi şuraya iki tane pırpır yaptıktan sonra sıradaki zürafaya geçiyorum. Şimdi buraya 3 tane zürafa yapıyorum.
Şöyle 3 tane zürafa yaptıktan sonra son zürafaya tekrar geri dönüyorum. Aynı şekilde oraya tekrar 2 tane pırpır yapıyorum. Modelimin alt zemini bu şekilde oluşuyor. 3 tane zürafa yapıyoruz. 3. zürafaya dönüp üzerine 2 tane pırpır yapıyoruz. Alt zemini bu şekilde olacak arkadaşlar. Yeşil zeminini yaptım. Hazırladım arkadaşlar. Şu şekilde olacak. Altı gayet basit. Şimdi kırmızı ipimi ayarladım. Modelime geçiyorum. Şurada ikinci pırpırıma iğnemi sabitliyorum. İpimi. Şöyle biraz ipimi uzunca üzerine aldım. Şurada sıradaki pırpırıma iğnemi geçiriyorum. Şu ipimi üzerine aldım. Şuradaki fazla olan ipimi de üzerine aldım. Şurada bir yuva oluşturacağım. Şöyle çok büyük olmayacak. Bu şekilde. Oluşturduğum yuvaya tekrar geri dönüyorum. Buraya 5 tane pırpır yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Şuradaki fazla olan ipimi kesiyorum. Şimdi şu en son yaptığım pırpırın tepesine ipimi düğümlüyorum. Şöyle bu şekilde. Bir tane pırpırımı boş bırakıp ikinci pırpıra geçiyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum. Tekrar pırpırımı birini boş bırakıp ikinciye geçiyorum. Şöyle aynı boylarda iki tane yuva oluşturdum. Bu arada ben şu kırmızı ipimden biraz kesip almak istiyorum. Artık ipleriniz varsa onları kullanabilirsiniz. Daha iyi olur. Şöyle altından iki katlı ipimden şöyle aldım. Tekrar göstereyim isterseniz. Şuraya sık iğne yapacağım. Şu bırakmış olduğum yuvalara. Tek kat olduğu için hoş durmuyor arkadaşlar. Onun için şöyle iki kat ipimi aldım. Sık iğneyle dolduruyorum. Sizin oluşturacağınız yuvanın büyüklüğüne göre sık iğnelerin sayısı değişecektir. Şöyle 7 tane oldu. Yeterli sanırım. Bir tane daha yapayım. Boşluk var çünkü. Sıradaki ikinci yuvaya geçiyorum. Arada boşluk bırakmadan şöyle hemen buraya da sık iğne yapıyorum.
Önce şu iplerimi kesip daha sonra düzelteceğim motifimi. Şu altta yürüttüğüm iplerimi şöyle diplerinden kesiyorum. Hiç mesafe bırakmadan. Böyle çıtı pıtı çok güzel bir model. Ben öbür renklerini de yapıp bitmiş haliyle tekrar geri döneceğim. Şöyle her renkten birer tane yaptım hanımlar. Bakın aralarında hiç boşluk bırakmadan bu şekilde olacak modelim. Size göstermek için her renkten birer tane yaptım. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Şöyle elime aldığım zaman sanırım daha güzel görünüyor. Tekrar herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim ibadetlerinizi ve dualarınızı kabul etsin inşallah. Yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.